Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Buster oynayacağız. Ee, bakın şu an koleksiyonlarım yeni yüklediğim için dokuz şeyim var. Bu geldi. Şimdi yeni, şimdi bunu açtım yeni. Kuncolot biliyorsunuz. Bir de Sonic'i açtım yeni. E, o kahramanlardaydı. Şu şekilde Sonic'i açtım. Buradan da zaten şeyi aldım gördüğünüz gibi. Bunu aldım. Bak şunun sağındaki, hani bunun sağındaki sağındaki şunu. Ee, bunu almaya çalışıyorum. Şey istiyorum ben, Spike'ı istiyorum. Ama <clears throat> alamıyoruz. Hmm, bak şunu aldım. Aldıktan sonra açtım işte. Tamam, bir hesaplaşma. Hesaplaşma girelim. Şey gibi. Vallahi arkadaşlar P U B G oynamayacağım gibi oynayacağım da. Şimdi yeni haberlerde gördüm. Şu an P U B G, bir kişi P U B G'ye özenmiş. Bir tane çocuğu, bir tane genç adamı vurmuş. Böyle üniversite, aynen am, üniversiteye çalışan yarrak. Bas. Bas gaza. Bas. Sonic seni Allah çarpsın çok seviyorum. Süpürdün lan her yeri Sonic. Gel lan buraya. Özel gücümü açtırmayın bana. Özel gücümü açtırmayın bana. Gel arkadaş olalım, aynıyız. Ben uçuyor mu? Aa, Barbar Kral geldi az önce. Eh. Neyse o üzerim gitti. Sık ya, sık sık. Vallahi bu çok güzel. Squid Buster. Çok seviyorum. Çıktı çıktı. Bok. Ay yarrak oldu. Kaç. Neredeyim gerizekalı? Gerizekalı. Gel gel vur artık artık öl öl. Bu. Bunu al bunu. Yeni geldi bu da. Siz benim ağzıma bok sıçarsınız artık. Eski Aliçınar, eski Squid Buster botu değil. Yeni en baba pro botumuz. Amanın amanın am. Dum. Dum.
Haha! Vur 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 vur. Vur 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 vur. Böyle yapınca daha çok hasar geliyor arkadaşlar. O yüzden bunu kullanıyorum hep. O nasıl ağzına sıçtık. Kaç. Kaç kaç kaç. Pusalım. Bak arkadaşlar. Ee, şeyi seçeceğim. Yam yam göt kaç. Lan bunların üstüne hemen. Hayvan tövbe tövbe nasıl koştular. Bizim şey nerede? Hani bunu arkadaşı yumruk atan. O gitti. Ağzına sıçacağım onu. O herkesin ağzına sıçacak lan biz. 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 Öyle bir kaçtım. Öyle bir drift attım oradan. Bas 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 bas. Abi yürü gidin artık. Gidin benim peşimden. Ne istiyorsunuz benden? Ne ne? Allah aşkına. Sen ağzını sıçayım, gel lan buraya pezevenk. Ağzıma sıçtı, ağzımı sıçtı, ağzıma sikti, sıçtı. Neyse güzel maçtı. Ya boktan başla lan. İkinci olduk. Aha. Paket açacağız. Hmm, bazen açtık, hadi iki şey daha olsun. Sizin için he, bunu açmam. Dön dön yavşak dön. Aha. Neyse yedi yüz elli bundan bundan ve bundan. Uygulamayı yüklemek isteyenler şimdi baş, baş, başlığa yazarım. Evrimleştirelim. Şimdi kitap bas. dokuz. Oo, bu bin oluyormuş. Şimdi şöyle düşün düşün. Bunu alırsam şu yüz yirmiliği ne alabiliriz?
Annem köyün içinde ne çok sana para yolladı.
Ee, Ne acaba? <clears throat> Bruno.
Hani bir şey olmadı, çocuklara da aldım. Sıkıntı değil. Bana dedim yalanlara ne gerek var ya?
sekiz bin. Arkadaşlar bunu bunu hemen almamız gerekiyor. sekiz bin, on bin oluyor. on bin. Bunu alabiliriz. Sonic şeyleri. Sonic şeyleri yine on bin. İşte bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Bunların iki, bak bunu ve bunu alabiliriz. Bunu alırsak tabii şuna. sekiz bin şey.
Bugün gidiyorsun beni o aldığın çağırdığını arıp duruyorsun.
Ha? An Bak bak beberak gibi oynamayın. Anneniz
Ne kadar yalancı yemin billahi ya. Hayır.
neyse. Ay sen minnak bir şey sen. Sen niye bu kadar benim billurumdan küçüksün?
Böyle bir şekilde çarpışık. Aa sen ne yapıyorsun ya?
Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Hadi lan.
Nasıl öğretmişler ha?
Piyan.
Bana sarılıyordu. Böyle. Dedim anne benden uzak kaçma.
Bas bas bas.
Ben size bir şey yapmadım.
Koş. Bas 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 bas.
Yo yo sen bizden kaçıyorsun. Biz niye senden kaçıyoruz? Sen Semra'yla annesinin korkusuyla yanımıza yaklaşıyorsun. Neyse.
Neyse o tek antika var. Bak ya sıçarım sen de o ona o ona diyor.
Bana ne dedim? Bana ne antikada? Dedim bana ne dedim Semra'da annesi. Bana ne bana ne? İyi dedi sen şimdi şeyler söyledi söyledi söyledi. İyi dedi Sabahattin çok değişmiş. Sabahattin çok değişmiş. Hayır dedim, Sabahattin değişmese kim değişecek dedim. Herhalde değişecek Sabahattin dedim.
Öyle mi sabah çok değişmiş.
Sabahattin çok değişmiş. Bir de çok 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 çok. Hii. Dedim herhalde değişecek canım dedim. Niye değişmesin dedim. Ee, şey Ercan diyordu ben e, bütün herkes bir yana, kardeşlerim bir yana sabah ha bak dedim, bak ne güzel söylüyorsun herkes bir yana. Ne oldu, ne oldu sonra? Tamam siz haklısınız, belki sizin düğününüze gel. Abi biz niye biz düğünde niye kaç geleceğim geleceğim biz para için mi yaptık? Ha bir milyar
Arkadaşlar konsantreyim. Bir dakika, kaç kişi kalmış?
para için mi yapıyordun sen dedim. Ben de kardeşim tekti bu arada tek. Dedi şey o Semra için gelmezdi dedi. Çünkü sen
Evrimleş, evrimleşti iki dakika. Mutasyona uğradı. <clears throat> Sen herkesin ağzını yok, bu, bu, bu benim ağzımı sıçar. Kaç. Topuk atın. Koş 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 koş. Yardım et. Koş. Bas gaza bas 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 bas. Dın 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 dın.
Aa dedim Gamze dedim yemin ederim İbrahim sen
Ya, fake'i koydun götüne.
annen arıyordu bir Semra bir anne beni çıldırttılar dedim ya. Bir anne
Max gel lan buraya.
bir Semra arıyor seni. Böyle kız bir şey değil.
Böyle yaptı. Biz bir şey de biz uzaktaydık. Kime giderse ona.
Gel ama. Amına korum seni ucu diye. Amına korum seni şey diye. Tamam şaka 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 şaka. Gelme. Gelme.
Sen dedi ki Ercan
Ama ananı ananı yedi ağzıma sıçtı. Ağzıma sıçtı. Dayak yiyorum dayak. Bas gaza ananı am.
he he ya
Abi s**. Arkadaşlar beleş altın verdi şimdi. Al al alacağız onu.
düğün işi yapıyorsun e, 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 Emrahlar da
Siktir git. Lan bu nasıl destansı oldu?
Emrahlar geldi mi?
Hemen bir, bir basmaz. No.
Cenazede dedi Emrah.
Ölüyorum lan.
He, Emrah senin yanına geldi.
Ve sekiz bin olduk, on bin oldu evet.
Ben Emrah'a gerçekten bir zararım olmuş. Emrah yani Emrah ben şey yapmıyorum.
Ee, bastık bastık.
Aramızda bir zararı çok var.
on bin geldi geldik geldik. Bir bunu aldık, tamam okey mi?
Antika dedi.
Süper büyük geldi, dön. Allah senin belanı versin. Niye dönmüyorsun? Bunu attık. Ve burada en sonunda ne var merak ettim. Bu ne? Oy güzel. Git en sona. En sonunda bu var. Açıklamaya koyacağım. <clears throat> Aa sesimiz. Açıklamaya koyacağım.
Ablam oturuyor köprü buraya gelip böyle duruyor, köşeye girmiş ablam.
Aa, arkadaşlar bir de seyirci kostümü ne?
Ben anlamıyorum.
Siktir babana Sabahattin'in
Tamam ben seni sinirlendirdim. Sen gel konuşalım.
Hayır, Sabahattin'in suratı diyorsun. Ya işte bak onun için ben onları hepsini Allah'a bırakıyorum. Hepsini hiç bak. Bak o Ercan
Anam nereden? Hep oynamayalım değil mi?
Sen, sana, sen haklısın. Ben seni biliyorum, sen ne kadar ince ruhlusun, ne kadar düşünceli bir insansın. Ben, onlar tanımaz, ben seni biliyorum ben.
Ben yine e, ayakta.
Bir destansı karakter lan, bir destansı.
Ya vallahi yapacaktım bak vallahi diyorum ya.
O Yasin, Yasin bak Yasin yap, Yasin.
Bak bir oturdu
Yasin.
Tamam arkadaşlar çok bok, çok çekişmeli maç oluyor. Aa! Allah'ım beni yardım et.
böyle yapıyor, birbirini görüyor. Babam oraya gitti, ben şimdi kalkıyorum.
Baba.
Lavaboya gidecektim. Buradan gidersem oraya oturacağım, bir
En iyi Kunoç Lex. Ya da o varmış. En iyi ikinci. Ama dur. Bu Seyitli'nin şeyi vardı. Bir dakika. Seti. Kostüm.
Geldim bak böyle. İyi bak geldi.
Seyitli'nin robot kostümünü takalım. Taktık mı?
Benim arkadaşlar sen onun yanına gidiyorsun.
Hayır, Ercan dayıya doğru gidiyorum Yemeği sana yalan mı söylüyorum?
Yok yok onu demiyorum ama.
Oyna de. Buradan bir değil. Şiyetçi. Hem de kostümlü. Yani bu turu kazanacağız gibi geliyor. O sırada onuncu.
Kapıda da kapıda da ya Yasin
Bize yüzük lazım arkadaşlar bu sefer de. Oo, bunlar basit lan. O sırada ben. Buz diyarlı. Arkadaşlar bugün buz diyarı falan çıkardım. En bu turdan sonra göstereceğim. Gel sen bizden o iki dakika. Tamam.
Ya tamam dur ya dur ya.
Ha Yasin sen Yasin.
Yaptı.
Allahu Ekber. Ya seni sanki al sikmeyeceğim. Gel buraya.
Bizde kardeşlik yok. Benim canım yanar.
Gel lan buraya. Minnak oğlum.
Hep bağırıyorum, çağırıyorum.
Oğlum.
Eve gittim nasıl?
Ama sen Semra sana bir şey yok. Bana yaptı. Sen benden sinirleniyorsun.
Eve gittim nasıl? Biz yapamıyoruz.
Ya gülümseme anneni çıkma bana.
Sen bak çok farklısın artık. Semra'ya karşı çok şeysin. Dedim demedim sana bunu. Söyle. Şimdi Semra
Senin ağzına sıçtım, gel buraya.
benim konuştuklarımın etkisinde kalıyor. Semra sana bir saygısız.
O benim ağzıma sıçacak, koş.
Bir abi diyor bir daha demiyor.
Hayvan oğlu hayvanlar.
Sen benim konuştuklarımın etkisinde
<laughs> Kaç o? Annenin. Kaç kaç, topuk topuk topuk. Bas.
Babam babam.
Ağzına sıçtı. Kaju gel. Gel Kaju.
Bırak da gelenleri konuşayım ya.
Senin ağzına sıçarım.
Biri, bak böyle bir şey var. Ben de yaşandı, benim de kızım var. Zırt pırt o kızı aramayın.
Ya hangi yam? Kaç. Topuk.
Hop! Bağırıyorlar birbirine. Semra böyle yaptı, Semra böyle yaptı, Yasin böyle yaptı, Nesim böyle yaptı, Nesim yaptı, Yasin Kahrediyorsun kendini.
Sikti beni ama.
on dakika sonra bakıyorsun Nesim böyle gitmiş yemek yiyor. Demek ki bu yani her şeyi yansıtmana gerek yok.
He.
Yemin ederim o gün var bak Asiye bu ama gerçekten güzel.
Tamam, ben niye malım o kadar o zaman? Okey okey, gidelim hemen.
Evde aldım aradım yemin billah tillah.
Hemen kendinizi öyle mi öldürmeyin ha. Bunu al. Bak veriyor dört tane. <clears throat> Aa, bir tane daha geldi yemin ederim. Uy. Kaç. Oo, bunların hepsi bizim olacak. Vur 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 vur. Al hepsini al.
Aç. Ya dedim benim gerçekten diyor. Hakikaten bir Semra bir mesele var konuşuruz. Bu Sabahattin abi dedi. Kızım. Benim anlamadığım bir şey söyleyeyim. Benim aklım Duysun aklı alsın. O binada e, Filiz bir şey mi istiyor?
Arkadaşlar e, boku yedik.
Peki e, Filiz erkek mi? Yok. Ben kötü bir şey demedim.
Tamam, özel ödül de vardıydı oradan.
Bir şey bekliyorsun. Ne bekliyorsunuz?
Var bana oradan altı tane. He. Ver bana gıcır.
Arıyorsun dedim çocuk karı.
Dön dön Allah'ım. Ha, ben niye kadar şanslısım.
Ben Filiz abla bin kere söyledim. Açmasın. Ya dedim Semra saçmalama, ölüm var kan var. Ne alakası var açmasın? Ya dedim oradakilere söyle lütfen. Hiç o çok siz şey yapın dedim, aynı annesi gibi olacak bak. Gerçekten dedim annesi gibi olacak dedim, yeter. Semra yeter dedim.
Belki onlar konuşmayı kaldırır, ben kaldıramıyorum.
Evet.
Bu ne oluyor?
Kavgayı kaldıramıyorum sana.
Ben sadece bunu söyledim.
Bir dakika. Ha.
Sadece Allah ben o şeyleri kaldıramıyorum yani.
Sence kimi alacağız arkadaş?
De böyle ka şey, kavgayı e, kaldıramıyorum ben.
Aa. Bunu alsak daha sonra ge
Anneler bana burada ne içime atıyorum.
Ananın.
Ya ben
Öf, bir ödül daha mı toplayayım? Ne diyordur bu daha sonra?
yani karı koca arasındakini bile sana yansıtıyorlar ya.
Bunu da zaten bizi lak lak yapıyorlar arkadan.
Yemek yedi. Niye gelmedi?
Tamam, bu şeyi aldık. iki yüz biriktirdik o onun bir videoda. Şimdi de P U B G'de e, buz diyarı ve bir tane daha silah çıkardım. Onu tahmin edin.
Korsam bir suç, Semra'yı korsam bir suç.
Babamı korusam
Tahmin edin. iki dakika kesiyorum. Arkadaşlar tahmin ettiyseniz tahminlerinizi alayım.
Size söyleyeceğim ve çok söyleyeceğim. Anneme, babama, ablama güvenme. Kız güvenme.
Dın dın.
ben kendim işine güveniyorum, güveniyorum.
Bilmem ne yapmadınız, bilmem ne yapmadınız.
Allah ben
Bakın bir buz diyarı. Ona ne oluyor bana?
Kızım mızım dedim.
Heh, tamam. Bir buz diyarı, iki şu gözlük ve arkamdaki şey. Tabii ki de bu.
Geliyor, ah, benim kız bak hep kaç sefer yakaladım. Ya annemi yalvartarak söyledim. Yapmayacağım. Ölene kadar yapmayacağım.
beş yapmaya çalışıyorum. beş de çok güzel ya.
Beni görmüyor. Sana bomba çıkartıyor burada. Hiç unutma.
Ve videomuz ananı bundan değil, bunu istemiyorum. Videomuz bitti. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu atmayı unutmayın. Emoji çekeceğim sizin için.
Ben hepinizi, hepinizi nazardan, beladan, herkesten
Aa, şey yok. O zaman şöyle yapacağız.
açık söylüyorum. Hiçbir şeyimiz yok. Benim var ya açık söylüyorum.
Arkadaşlar ve görüşürüz.